Üstad Necip Fazıl Cennet Mekan Mürşidi, hepimizin mürşidi, Gönüller Sultanı Abdülhakim Arvasi Hazretlerinden bir menkıbe naklederdi sohbetlerinde. Buyurdu ki bir gün Beyazıt Camii'nden Cuma namazından çıktık. Hazreti Ervasi ile Cuma'dan çıkmışlar. Bir zat telaşla cemaatten, Beyazıt Camii biliyorsunuz İstanbul'un nadide camilerinden bir cami, ecdat yadigarı. Hazreti orada cumaları ders yaparmış Arvasi Hazretleri. Yani vaaz nasihatta, sohbette bulunurlarmış cemaatten biri. Demek ki Hazreti tanıyor, yani manevi konumunu biliyor. Eline sarıldı. Efendi Hazretleri Ümmeti Muhammed'e dua buyurun dedi. Hazreti Ervasi'yi ziyaret ediyor ve dua talep ediyor. Düşününce ne kadar makul ve güzel bir arzu, istek. Ümmeti Muhammed'e dua edin. Ervasi Hazretlerinin cevabı ilginç. Üstad buyuruyor, buyurdular ki kardeşim bize bir ümmeti Muhammed göster, buna dua edelim. Bize bir ümmeti Muhammed göster ki ona dua edelim. Hadise belki 30'lu yılların sonları, 40'lı yılların hemen başları gibi cereyan etmiş olabilir tarih olarak. Biliyorsunuz 43-44'lerde de Ervasi Hazretleri sırlanmışlar. Ahirete irtihal etmişler. Hadise bu aralarda oluyor. Bir ümmeti Muhammed göster, ona dua edelim. Şimdi o açılan zaviyeden, Hazreti Ervasi'nin açtığı zaviyeden bugüne bakalım. Ümmeti Muhammed olduğunu söyleyen 1,5 milyar insan.